Evet değerli hocalarım, Karabulut Hoca ile Soru Çözüm kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Maarif Model'in soru çözümlerine devam ediyoruz. Bugünkü testimizde şöyle bir değişiklik yapacağız. Hikayeleştirilmiş sorular üzerinden Maarif Model'deki becerileri, kavramları, değerleri, alt birleşen ve başlıkları ne yapacağız? Hikayeleştirilmiş sorular üzerinden anlamlandırmaya çalışacağız. Sorularımız gelsin. Soru 1. Karabulut Hoca yeni eğitim modelinin temelini öğrencilere aktarırken sevgili gençler, artık sadece zihinlerinizin değil, bedenlerinizin ve duygularınızın da gelişimini önemsiyoruz. Bir insanın sağlıklı ve dengeli olması hem kendi içinde hem çevresiyle uyum içinde, hem kendi içinde hem çevresiyle uyum içinde olmasına bağlıdır demiştir. Karabulut Hoca'nın vurguladığı bu durum Maarif modelinde öğrenci profiline temel teşkil eden hangi bütünlük kavramıyla doğrudan ilişkilidir? Değerli hocalarım, burada zihin, beden ve duygu bütünlüğünden bahsediyor. Cevabımız insani boyut ve bütünlük olan ontolojik bütünlük olacaktır. Soru 2. Karabulut Hoca bilgiyi depolamak yetmez. Karşılaştığımız karmaşık durumları anlamlandırmak ve ahlaki kararlar almak için onu kullanmalıyız. Birer bilge birey olmanın yolu sadece bilgiye ulaşmaktan değil, onu yaşamın her alanında etkili bir şekilde kullanmaktan geçer diyerek öğrencilerine seslenmiştir. Karabulut Hoca'nın bahsettiği bu yaklaşım öğrenci profilini oluşturan temel bakış açılarından hangisine işaret ediyor? Bilgiyi ne yapacağız? Sadece karşılaştığımız karmaşık durumları anlamlandırmada, ahlaki kararlar almada onu kullanacağız. Sadece bilgiyi depolama özelliğini kullanmayacağız. Birer bilge birey olmanın yolu sadece bilgiye ulaşmaktan değil, onu yaşamın her alanda kullanmaktan geçmektedir. Bu da bize bilgi boyutu, yani bilginin bütünlüğü olan epistemolojik bütünlükten bahsediyor. Bilgiyi sadece ezberlerimize depolamayacağız. Onu hayatın her alanında bir bilge gibi kullanacağız diyoruz. Soru 3. Karabulut Hoca öğrencilerine bir araştırma projesi verirken yapacağınız çalışmalarda sadece bilimsel verilere değil, aynı zamanda toplumumuzun tarihsel tecrübesine ve ortak kültürüne değer verin. Çünkü eğitim bireysel geçmişinizle sınırlı olmayan, geçmişten geleceğe uzanan bir süreçtir. Talimatını vermiştir.
KARABULUT Hoca'nın bu talimatı Maarif modelin temel aldığı hangi bütünlük ilkesine uygundur? Geçmişten günümüze ne yapacağız? Bir uzanan süreçten bahsediyor. Bu da zamansal bütünlük olarak karşımıza çıkıyor. Geçmiş birikimimizi bugünkü birikimimizle ne yapacağız? Meczederek günümüze aktaracağız ve uyarlayacağız değerli. Soru 4. KARABULUT Hoca sınıfta bir tartışma başlatmış ve öğrencilerine bağımlılıktan kaçınma, düzenli spor yapma, manevi sağlığı koruma gibi davranışların hepsi yetkin ve erdemli insan profilinin hangi temel özelliğin altındadır sorusunu yöneltmiştir. Bu sorunun Maarif modelindeki doğru cevabı aşağıdakilerden hangisidir? Düzenli spor yapma ve manevi sağlığı koruma değerli hocalarım sağlıklı bir profilin özellikleri olarak karşımıza çıkmaktadır. Cevabımız Diyarbakır yani D seçeneği olacaktır. Soru 5. KARABULUT Hoca öğrencisi Selim'e bir problemi çözerken sadece sonuca değil aynı zamanda problemi tanıma, yaratıcı çözümler geliştirme ve çözüm odaklı olma süreçlerine de odaklanması gerektiğini söylemiştir. KARABULUT Hoca'nın Selim'den beklediği bu yaklaşım yetkin ve erdemli insan profilinin hangi temel özelliğini yansıtmaktadır? Problemi tanımlama, yaratıcı çözümler geliştirme ve çözüm odaklı olma ne olacak? Sorgulayıcı bir özelliğin alt başlıkları olarak, alt bileşenleri olarak karşımıza çıkmaktadır. Cevabımız C olacaktır. Soru 6. KARABULUT Hoca öğrencilerine hitaben gençler bir meseleyi çözerken tek bir disiplin bilgisiyle yetinmeyin. Sanatın estetiğini, matematiğin mantığını, tarihin tecrübesini birleştirerek çözüm üretin. Hayat disiplinler üstü bir bakış açısı gerektirmektedir demiştir. Bu söz Maarif modelin eğitim süreçlerini zenginleştirmek üzere esas aldığı yaklaşımlardan disiplinler arası yaklaşımı desteklemektedir. Tek bir disiplini değil, ne yapın? Diğer disiplinlerden de faydalanın. Sanatın estetiğini, matematiğin mantığını ve tarihin tecrübesini de ne yapın? Disiplinler arası bir ilişkiyle alın. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Soru 7. KARABULUT Hoca öğrencilerine yalnızca derslerde başarılı olmakla kalmayın. Aynı zamanda toplumsal sorunlara karşı duyarlı olun. Toplumun daha adil ve eşit bir düzeye sahip olması için çabalayın. Güvenilir, saygılı, dürüst olmak ahlaklı olmanın ilk adımıdır tavsiyesinde bulunmuştur. KARABULUT Hoca'nın bu sözleri yetkin ve erdemli insan öğrenci profilin hangi temel özelliğinin alt bileşenlerini kapsamaktadır? Bu özellikler ahlaklı bir insan olma profilinin alt bileşenleri olarak karşımıza çıkıyor. Adil, eşit bir düzen olması için çabalayın. Güvenilir, saygılı, dürüst ve ahlaklı olmanın neydir bunlar? İlk adımıdır. Ahlaklı profilin özellikleri D seçeneği. 8. soru. KARABULUT Hoca sınıf panosuna astığı bir afişte öğrencilere bir konuya derinlemesine ilgi gösterme, araştırma yapmaya istekli olma ve farklı bakış açılarına saygı duyarak işbirliği yapma davranışlarının önemini anlatmıştır. Bu davranışlar bütünü maarif modeli öğrenci profilindeki 10 temel özellikten hangisini öne çıkarmaktadır? Bu afişte sınıf panosunda öğrenciler yazmış olduğu bu söz, KARABULUT Hoca'nın yazdığı bu söz öğrencilerin sorgulayıcı olmasına ne yapıyor? İşaret ediyor. Derinlemesine ilgi gösterme onların meraklı olma eğilimine işaret ediyor. Araştırma yapmaya istekli olmaları araştırmacı olmalarına gönderme yapıyor. Farklı bakış açılarına saygı duyarak işbirliği yapma ise işbirliği yapan davranışları, yani bunların tamamı sorgulayıcı öğrenci profilinin alt bileşenleri olarak karşımıza çıkıyor. Soru 9. KARABULUT Hoca öğrencilerin sınav kağıtlarını incelerken sadece ezberlenmiş bilgilere değil, aynı zamanda öğrencilerin bilgiyi günlük hayattaki sorunlara çözüm bulmak ve ahlaki kararlar almak için kullanabilme becerisine de dikkat ettiğini belirtmiştir. KARABULUT Hoca'nın bu yaklaşımı Maarif modelinde insana bakış açısında yer alan hangi temel bütünlük kavramının gereğidir? Burada öğrencilerin sınav kağıtlarını incelerken sadece ezberlenmiş bilgilere değil, aynı zamanda bilgiyi günlük hayatta da aktarabilme, bu bilgiyle çözümler bulup ahlaki kararlar alabilme üzerine bir ne yapmış? Vurgu yapmış. Bu da bu yaklaşımda bilginin tüm boyutlar üzerinde değerlendirilmesine vurgu yaptığı için epistemolojik bütünlük, yani bilginin günlük hayatta kullanılmasına işaret etmektedir değerli hocalarım. Soru 10. KARABULUT Hoca yaz tatilinde öğrencilere mektup yazarak kendinizi yalnızca akademik alanda değil, aynı zamanda sanatsal yeteneklerinizin farkında olma ve sanat eserleri üretme konusunda da geliştirin. Sanat yetenekleri, sanat eserleri buradaki anahtar kavramlarımız. Çevrenizdeki güzellikleri takdir etmeyi ve ahlaki değerlerle uyumlu bir estetik anlayışı oluşturmayı unutmayın öğüdünü vermiştir. KARABULUT Hoca'nın bu öğüdü öğrenci profilinin hangi temel özelliğine işaret Hangi temel özelliğini desteklemektedir? Hangi temel özelliğine işaret etmektedir? Cevabımız estetik özelliğine vurgu yapılmıştır. Bu da estetik profil özelliğini ne yapıyor? Destekleyen bir durum. Soru 11. Karabulut Hoca okulun spor kulübünde antrenman yapar öğrencilerine disiplin sadece sahada değil hayatta da önemlidir. Hedeflerinize ulaşmak için zorluklar karşısında yılmamalı, kararlı ve iddialı olmalısınız. En önemlisi yaptığınız işlerde ahlaki kuralları temel alarak ilkeli davranın demiştir. Karabulut Hoca'nın bahsettiği kararlılık, iddialı olma ve ilkeli olma gibi özellikler Maarif Modeli öğrenci profilindeki hangi temel özelliği temsil etmektedir? Değerli hocalarım, kararlı olmak, iddialı olmak ve ilkeli olmak iradeli bir öğrenci profilinin özellikleri arasındadır. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Soru 12. Karabulut Hoca yeni bir sosyal sorumluluk projesi başlatırken öğrencilerine unutmayın, iyilik yapmaktan mutluluk duymalı. İhtiyaç sahiplerine yardım etmeye istekli olmalı ve bilgiyi diğerleriyle paylaşmalıyız. Topluma faydalı olmak bizi gerçekten insan yapan değerdir demiştir. Hocanın bu çağrısı yetkin ve erdemli insan profilinin hangi temel özelliğiyle ilişkilidir? İhtiyaç sahiplerine yardım etmek, iyilik yapmaktan mutluluk duymak ve bilgiyi diğerleriyle paylaşmak değerli hocalarım. Bunlar paylaşımcılık, merhametli olma profil özelliğinin temel bileşenleri olarak merhametliliğe işaret ediyor. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Karabulut Hoca öğrencisi Can'ın yaptığı bir sunumda kullandığı hatalı Türkçeyi düzelttikten sonra tüm sınıfa dönerek Türkçemize sahip çıkmak, onu güzel yazmak ve güzel konuşmak hepimizin görevidir. Dilimiz kültürel mirasımızın gelecek nesillere aktarılmasının anahtarıdır demiştir. Bu hassasiyet Maarif modelin öğrenci profilinde yer alan hangi özelliğin alandaki temel bileşenlerden biridir? Cevabımız vatansever olmak, yani milli duygular doğrultusunda dilimizi düzgün konuşarak, dilimizi koruyarak bunu kültürel bir miras olarak bizden sonraki nesillere doğru bir şekilde aktarma görevi vatanseverliktir diyoruz. Soru 14. Karabulut Hoca öğrencileri için hazırladığı rehberlik bülteninde başarılı bir hayat için şunları önermiştir. Yeterli uyku, dengeli beslenme, düzenli egzersiz ve manevi sağlığınızı korumaya özen gösterin. Bağımlılıklardan uzak durun, sağlıklı bir yaşamın temelidir. Bu öneriler Maarif Modeli öğrenci profilindeki hangi temel özelliği işaret etmektedir? Buna benzer bir soru daha çözmüştük. Yeterli uyku, dengeli beslenme, düzenli egzersiz ve manevi sağlığımızı korumak neyle alakalıydı? Sağlıklı bir öğrenci profilinin istenen özellikleriydi diyoruz hocalarım. Soru 15. KARABULUT Hoca sınıfta bir münazara düzenlemiş ve öğrencilerine korkularınıza rağmen cesur davranın. Yeni deneyim ve fırsatlara cesaretle yaklaşın ve gerektiğinde ilk adımı atan bir kişilik gösterin. Zira zorluklarla yüzleşmek birer yetişkin olmanızın ön koşuludur demiştir. Bu konuşmada KARABULUT Hoca'nın övdüğü özellikler öğrenci profilindeki hangi temel özellik ile yakından ilgilidir? Cevabımız yukarıda bahsi geçen anahtar kavramlar ve özellikler cesaretli olma öğrenci profiliyle ilişkilidir. Burada özellikle cesur davranma, risk alma ve ilk adımı atma yine dediğimiz gibi cesaretli profilin özellikleri olarak karşımıza çıkmaktadır. Soru 16. KARABULUT Hoca öğrencisi Ece'nin bir proje raporunda sadece bilgi topladığını ancak bu bilgiyi bir amaca hizmet edecek şekilde kullanmadığını fark etmiştir. KARABULUT Hoca Ece'ye hayal ve hedeflerin olmalı, plan yapmalı ve bu hedeflere ulaşmak için azimle çalışmalısın. Sadece bilgi toplamak değil, yeni fikirler üretmek de önemlidir demiştir. KARABULUT Hoca'nın bu geri bildirimi öğrenci profilinin hangi temel özelliğinin geliştirilmesini hedeflemektedir? Burada özellikle Ece'ye yapmış olduğu tavsiyede hayal ve hedeflerin olmalı, plan yapmalı ve bu hedeflere ulaşmak için azimle çalışmalısın. Sadece bilgi toplamak değil, yeni fikirleri ne yapmalısın? Yeni fikirler üretmelisin demiştir. Bu da üretkenlikten bahsediyor değerli hocalarım. Üretkenlik aynı zamanda yaratıcılık profiline, yaratıcılık özelliğine de eşdeğer olan bir durumdur. Cevabımız C seçeneği olacak. Soru 17. KARABULUT Hoca okulun müdür yardımcısı ile bir araya gelerek öğrenme sürecinde öğrencilerimizin sadece bilişsel becerilerini değil, aynı zamanda kendini tanıma, duygularını anlama, sorumluluk alma, ilişkileri yönetme ve etik kararlar alma becerilerini geliştirmeliyiz demiştir. Bu yaklaşım Maarif modelin programlar arası bileşenlerinden hangisi kapsamına açıklar? Yani hangisinin kapsamına girer? Burada öğrenme sürecine sadece bilişsel değil, bilişsel becerilerle beraber kendini tanıma, duygularını anlama, sorumluluk alıp ilişkileri yönetme dediği için sosyal, duygusal öğrenme becerilerinin özelliklerinden bahsetmektedir. Cevabımız C seçeneği olabilir.
Soru 18. Karabulut Hoca öğrencileriyle medeniyetimizin koruyucu değerleri üzerine sohbet ederken akl-ı selim, kalb-i selim ve zevk-i selim dengesini gözeten nesiller yetiştirmek maarif modelimizin temel kavramıdır. Bu madde ile mana, akıl ile duygu arasındaki dengeyi bulmayı gerektirir demiştir. Karabulut Hoca'nın bahsettiği bu dengeler maarif modelinin hangi bölümünde temel yaklaşım olarak benimsenmiştir? Akl-i selim, kalb-i selim ve zevk-i selim, bununla beraber madde ile mana dengesini de gözetmek öğretim programlarının temel yaklaşımı olarak karşımıza çıkıyor. Öğretim programlarını uygularken bu dengeyi gözetmeyi ne yapmayacağız? Unutmayacağız değerli hocalarım. Soru 19. Karabulut Hoca yeni dönemin ilk dersinde öğrencilere birer vatandaş olarak hak ve sorumluluklarınızı bilmek, ülke çıkarlarını üstün tutmak ve milli kültürünüze, manevi değerlerinize bağlı olmak sizin en önemli ödevinizdir hatırlatmasını yapmıştır. Karabulut Hoca'nın altını çizdiği bu hususlar öğrenci profilini oluşturan hangi temel özelliğin bileşenleridir? Bunlar milli çıkarlarımızı korumak, hak ve sorumluluklarımızı yerine getirme noktasında vatanseverlik profilinin özellikleri olarak karşımıza çıkıyor. Birer vatandaş olarak hak ve sorumluluklarımızı bileceğiz, ülke çıkarlarını üstün tutacağız ve milli kültürümüzü hem koruyup hem de kendimizden sonraki nesillere miras olarak bırakacağız. Cevabımız C seçeneği, vatanseverlik. Soru 20. Karabulut Hoca öğrencisi Mert'e öğrenme sadece okul duvarları arasında kalmaz. Tüm hayatın boyunca devam eder. Hayat boyu öğrenme ilkesini benimseyerek öğrenmenin sorumluluğunu üstlenmeli ve dış dünyada neler olup bittiğini anlamalısın demiştir. Karabulut Hoca'nın Mert'e verdiği bu tavsiye Maarif modelin program dışı etkinlikler kapsamında değerlendirdiği hangi bileşenle doğrudan ilgilidir? Yani okul sadece duvarlar arasında kalmaz. Hayatın boyunca, hayat boyu öğrenme ile ne yaparsın? Sen bunu devam ettirirsin diyor. Soru 21. Karabulut Hoca meslektaşlarına hitaben yeni modelde öğretim programlarının temel bileşenlerini oluşturan bilgi, beceri, değer ve eğilimlere hakim olan öğrencilerin içerik bilgilerini daha derinlemesine keşfetmelerine olanak tanıyan uygulamalar sunmalıyız demiştir. Hocanın bahsettiği bu uygulamalar farklılaştırma yaklaşımının hangi boyutunu ifade etmektedir? Değerli hocalarım, bakın burada şöyle bir ifade size söyleyeceğim. Derinlemesine öğrenme diyorsa Gözü kapalı bir şekilde ve net bir şekilde zenginleştirme diyebilirsiniz. Cevabınız %100 doğrudur. Bilgileri derinlemesine, ayrıntılı ve üst boyutta öğreniyorsa bu farklılaştırma etkinliklerinin derinlemesine zenginleştirme boyutudur. Soru 22. KARABULUT Hoca, tarih dersinde öğrencilere hitaben medeniyetinizin üzerine inşa edildiği temel kavramlar olan adalet, hikmet, merhamet, iyilik ve güzellik gibi değerler bizim geleceğe kararlı adımlarla ilerlememizin temelidir demiştir. Bu değerlerin maarif modelinde sistemin ruhunda tabii bir şekilde yer almasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Bunlar maarif modelin mefkure ile toplumu ve ülkesini imar eden şahsiyetler yetiştirmeyi ahlaki bir sorumluluk olarak ele almasından kaynaklanmaktadır. Yani bu yukarıda bahsi geçen ahlaki özellikler ve değerler maarif modelinin mefkure ile toplumu ve ülkesini imar eden şahsiyetler yetiştirmeyi ahlaki bir sorumluluk olarak üstlenmesinden gelmektedir diyoruz. Soru 23. KARABULUT Hoca öğretmenlik mesleğinin sadece bilgi aktarmaktan ibaret olmadığını, aynı zamanda uygulayıcının yorumlama, akıl yürütme, değerlendirme ve eleştirel düşünme becerilerini kullanarak beceri geliştirme sürecine ilişkin yansıtmaları gerektiğini belirtmiştir. Hocanın bahsettiği bu öz eleştiri ve gelişim süreci maarif modelin hangi bileşenini oluşturur? Bu basamak değerli hocalarım yeni modelde öğretmen yansıtmaları dediğimiz bir boyuttur. Bu boyutta öğretmenler gerek kendilerinin, gerek diğer zümredaşlarının, gerek öğrenci ve öğrenci velilerinin program hakkındaki düşüncelerini, yorumlarını olumlu olumsuz ne yapabiliyorlar? Programın dinamik özelliğinden dolayı sisteme girebiliyorlar ve yapılan bu yorumlar sonucu program sürekli revizasyona açık bir halde olduğunu bizlere göstermektedir. Yani öğretmen yansıtmalarıyla bu süreç öz eleştiri ve gelişim süreci varlığını devam ettirmektedir. Soru 24. KARABULUT Hoca sınıfta bir problem durumu sunmuş ve öğrencilerden bu problemi çözerken sadece bugünün koşullarını değil, aynı zamanda toplumun geçmişten getirdiği tarihsel tecrübeyi ve ortak kültürü de dikkate almalarını istemiştir. KARABULUT Hoca'nın bu isteği öğrenci profilinin temelini oluşturan hangi bütünlük kavramıyla ilişkilidir? Burada ne diyor? Sadece bugünün koşullarını değil, aynı zamanda toplumun geçmişten getirdiği tarihsel, zamansal ortak kültürü ve tecrübeyi de ne yapmayacağız? Unutmayacağız ve bu sürece katacağız. Önemli bir bütünlük olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet değerli hocalarım, geliyoruz günün sorusuna.
Günün sorusunda cevaplar için yorumda buluşuyoruz. Soru 25. Karabulut Hoca öğrencilerine yeni bir etkinlik planlarken öğrenme sürecinde sadece sonuçlar değil, öğrencilerin öz değerlendirme, akran değerlendirmesi ve öğretmen görüşlerini içeren çok boyutlu kanıtları da toplamalıyız. Bu değerlendirmemizi daha adil ve şeffaf kılacaktır demiştir. Karabulut Hoca'nın bahsettiği bu çok boyutlu kanıt toplama ve değerlendirme süreci Maarif modelin hangi bileşeniyle ilgilidir? Cevaplarınızı videomuzun yorum kısmına günün sorusu olarak bekliyoruz değerli hocalarım. Bugün sizlerle Maarif modele yönelik 25 tane hikayeleştirilmiş soru üzerinden çözümler ürettik. Bazı sorularda bazı kavramlarla ilgili anahtar ifadeler sunmaya çalıştık. Maarif modele yönelik soru çözüm testlerimiz devam edecek. Çünkü çok önemli bir konudan bahsediyoruz. EKYS'de %15'lik yaklaşık olarak 12 sorunun çıkabileceği bir alan. Yine AGS'de eğitim bilimleri konusu altında karşımıza soruların geldiği bir soru alanından, konu alanından bahsediyoruz. Bizi takip etmeye, videolarımızı izlemeye devam edin. Daha bizim kanala abone olmadınızsa lütfen abone olun. Her gün düzenli olarak yüklediğimiz soru çözüm testlerimizde anında haberdar olmak için de lütfen bildirimlerinizi aktif hale getirin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.